Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok süper bir Pet Sim doksan dokuz videosuyla karşınızdayım. Bugün gelecek güncellemedeki sızıntıları inceleyeceğiz arkadaşlar ve galiba kanadı olan tüm titanlar uçabilecekmiş. Yani artık uçabilen bir titanımız olacak. Ayrıca yeni dünyalar falan da geliyor arkadaşlar. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Biliyorsunuz ki birkaç gün önceki canlı yayınımda yeni Titan Corgi'yi almıştık. Sizlere göstermiştik. Sonra geri vermiştik arkadaşlar. O Corgi'de hatta şöyle bir şey demiştim. Ya bu kanadı olan Titanlar uçsa çok güzel olmaz mı dedim. Adam beni mi takip ediyor anlamadım arkadaşlar. Gerçekten Titanlar uçabilir hale gelecekmiş. Şu an elimizde çok fazla bir bilgi yok ama gelecek dünya ile ilgili şöyle Christmas'ın devamı geliyor arkadaşlar. Yine başka bir haritada yük treni olan bir harita geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bu da tatlış bir şeye benziyor. Burada da galiba Preston abinin donmuş hali var herhalde, bilmiyorum yani Preston'a benziyor <laughs> arkadaşlar. Odur herhalde, donmuş gene görmüş olduğunuz gibi bu adam sürekli donuyor abi. Buranın da ben gene yani mini bir game olabilir mi diye düşünüyorum. Yani haritanın devamına çok benzemiyormuş gibi geldi bana. Evet, gelelim uçabilen titanlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Preston abi Silver Dragon'a binmiş, kanatlarını çırpa çırpa Titan Pet'i uçurmaya başlamış arkadaşlar. Artık sürülebilir olan titanlar uçurabilir de olacakmış <laughs> galiba. Öyle bir şey duydum yani. Ya abi ama gerçekten çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Bildiğim kadarıyla sadece kanatları olan titanlar uçabiliyor diye duydum arkadaşlar. Gene de çok emin değilim. Yine başka bir görüntü var arkadaşlar elimizde. Gördüğünüz gibi Titan Pet hem uçuyor hem de istediğiniz yere sağa sola yukarıya aşağıya her yere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. E biz bununla haritanın içinden dışından her yerinden geçer <laughs> gideriz gibi. Bilmiyorum yani, gördüğünüz gibi böyle bir olay var abi, çok tatlı. Ve yine şu arka planda gördüğünüz map'te galiba yani yeni gelecek map olacak arkadaşlar. Şu an tam dikkatimi yeni çekti arkadaşlar. Aşağıdaki duvarı da görüyorsunuz, coming soon yazıyor. Yani şu an bizim geri sayıma baktığımız duvar galiba arkadaşlar. Yani yarın o duvar kalkıyor, bu map'e geleceğiz arkadaşlar. Böyle şatolu matolu bir yere geleceğiz görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir heyecan verici yani yeni yumurta veya yeni eklerle ilgili şöyle minik sızıntılar var. Onları da hemen göstereyim hatta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni Exclusive Holiday ekleri geliyormuş arkadaşlar. Bu Holiday ekleri yani şu ekler kalkacak mı bilmiyorum. Yani bu kalkıp bu mu gelecek yoksa bu duracak, bu farklı bir ek olarak mı gelecek? Hiç anlamadım arkadaşlar. Kalkacaksa eğer bu ek biraz erken kalkıyor gibi geldi bana. Yine gelince göreceğiz ama yani fiyatlandırmalar da aynı bakın. Bir tanesi dört yüz diyor, bir tanesi bin iki yüz diyor, on tanesi otuz iki, üç bin iki yüz pardon. <laughs> üç bin iki yüz diyor. Yani gerçekten bu ek Erken kalkıyor gibi geldi bana. Baya erken kalkıyor gibi geldi. Başka da böyle daha henüz arkadaşlar taze olduğu için bilgiler böyle yeni petler, yeni huge petlerle ilgili herhangi bir sızıntı şimdilik yok arkadaşlar. Tüm sızıntılar şu anlık bu kadar. Yorumlarda ve yayında da bayağı bir gördüm, artık bug olmuyor diyenler var, bug'ı yapamıyorum diyenler var veya bug kaldırıldı diyenler var arkadaşlar. Şu kaykay bug'ından bahsediyorum. Ben kaldırılmadı diye biliyorum ama gelin beraber deneyelim arkadaşlar. Şöyle hızlı deneyeceğim, artık daha hızlı yapabiliyorum diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım yapabildim mi? Yaptım. Evet, gördünüz bak. Gördünüz, ne kesme ne biçme hiçbir şey yok. Direkt pat diye girdim ve içerideyim kaykayla birlikte, yani bug fixlenmedi. Ama bir arkadaşımız bug'ı geliştirmiş. Arkadaşlar biz buluruz veya fikri veririz, siz geliştirirsiniz. Kapıdan geçer geçmez bir iki üç deyip basıyordum ben. Onu daha da geliştiren bir arkadaş olmuş. Hemen size onu söyleyeyim. Artık saymanıza da gerek yok arkadaşlar. Girerken siyah ekran açılıyor ve pet çıkıyor karşınızda. Oyuna attı, atarken bir duraksıyor orada. Tam duraksamadan önce basarsanız arkadaşlar içeriye kaykayla giriyorsunuz. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi giriyorum, bak pet duraksamadan önce bastım. Gördünüz mü? Kaykayla içerideyim. Yani bilgilendirme mesajı geliyor ya. O pet böyle hareket ediyor ya. Tam duraksıyor bir an. O duraksama olmadan basarsan arkadaşlar gördüğün gibi kaykayla içeridesin. Şimdi aynı versiyonu e, merdivene giderek deneyeceğim. Şimdi hemen ölüp buradan home'a basıyorsunuz merdivene gitmek için. Şimdi bak ekran geliyor. Bastım. Umarım olmuştur. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Evet, aynı taktiği gene uyguladım arkadaşlar. Bilgilendirme mesajı geliyor. Yani pet durmadan hemen basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi merdivene yine kaykayla gelebiliyorsunuz. Yani bug fixlenmedi, sadece siz yapamıyorsunuz arkadaşlar bug'ı. Ve yine gelen çok sorulardan bir tanesi telefonda olmuyor diyenler var. Telefonda da yaptım arkadaşlar. Sizin için yani telefonumu da kullandım. Hemen oradan da göstereyim. Telefonda Q tuşu falan olmadığı için tabii ki giderken arkadaşlar şeye basmanız biraz zor olabilir. Bir elinizle gidin, bir elinizde de tam hoverboard'un hizasında dursun arkadaşlar. Tam o böyle hayvan geliyor ya, pet geliyor ya, tam o gelirken durmadan önce tık diye basarsan oluyor arkadaşlar. Bak ben yaptım, bakın telefonda yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Ekran kaydımı da aldım. Yani her şey canlı canlı gözüküyor. Üstüne bir de rekor da kırdım arkadaşlar. üç saniyede falan bitirdim yani gördüğünüz gibi. Ve gelelim Huge Pet piyasasına arkadaşlar. Huge Pet piyasası maalesef yükselmeye devam ediyor. Siteden takip eden arkadaşlar varmış. Dün biraz bize öyle birkaç tane denk geldi. İşte site fiyatına satmamı istiyorlar benden. Maalesef satamam arkadaşlar. Siteler güncellenmiyor veya yalan yanlış yazıyor olabilirler. Ben güvenmiyorum. Ben gidiyorum plazaya bakıyorum. Plazada insanlar çoğunluğu ne kadara satıyorsa ben de o kadara satıyorum arkadaşlar. Şu an iki nokta üçten satan hiç görmedim. iki nokta dörtten satan görmedim. iki nokta beşten bile en ucuz huge'ü görmedim arkadaşlar.
En az iki nokta altı ve iki nokta yediden gidiyor artık. Site fiyatlarına satıyorsanız ben alırım ama ben satmıyorum arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Şimdi plazaya geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki burada bir tane huge petimiz var. Benim de bir sürü anahtarım var. Önce bunu çıkartmaya çalışacağız. Bakalım kaç tane varmış? yirmi sekiz tane var arkadaşlar. Midas Touch geldi. Güzel. Gerçekten güzel. Evet, anahtarlarımızı bitirdik arkadaşlar. Bir iki tane Midas Touch geldi. Bir tane egzotik kitap geldi. Onun dışında böyle çok da değerli şeyler gelmedi. Gördünüz arkadaşlar. üç nokta iki üç. Ben bunları dün üçten veriyordum. Yani üç nokta bile değil, iki nokta dokuzdan veriyordum. Şu an üç nokta iki olmuş arkadaşlar. Yani gitgide her gün piyasa değişiyor. Nedenini de bilen yok yani. Neden <laughs> değiştiğini de bilmiyorum. Oyunda kolay artık elmas kasılan yerler de yok aslında ama böyle devam ediyor. Bir başka yerlere de gidelim. Evet, Happy Rock'lar hala üç. Arkadaşlar demek ki artık Happy Rock'lar üç. iki nokta dokuzdan bulursak alacağız demek oluyor. dört nokta iki, beş, sekiz. Yani piyasalar artık gördüğünüz gibi her gün değişiyor. Hatta her saat bile değişiyor. Burada bir scammer olayı var gene. Şuraya bakalım. Boğa burada beşe satıyor abi. dört nokta altı. Sürekli hızlana, hızlı hızlı artan bir piyasa var ama neden arttığına dair de bir bilgimiz yok. iki nokta dokuzdan bak satılıyormuş demek ki iki nokta dokuzdan bulunabiliyor arkadaşlar artık. Şöyle bakalım. Bu biraz daha uygun fiyata satıyor bak aslında. Elmasım yok ya şu an sıkıntı olan. <laughs> Royalty Charm'lar sadece görevle mi alınıyor? Yani peki bu taşın içinden çıkma olasılığı var mı arkadaşlar? Bunun içinden çıkıyor mu? Çıkıyorsa şansımı deneyeyim, çıkmıyorsa boşu boşuna şansımızı denemeyelim. Yani royalty için ben açıyorum açıkçası ama sadece görevlerle geliyorsa o royalty taşı, bu charmları satmak daha mantıklı geliyor bana. Neyse, video için bu gene şansımı deniyorum. dört beş tane açtım arkadaşlar bundan ama çok ağam şahım bir şey gelmiyor. Bakalım, bastım olmadı. Açıldı. Evet, ne gelmiş? Al işte gene bonus. <laughs> Yine zarardayım. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü gelişmelerimiz bu kadardı. Öğrendiğim her şeyi sizlere göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.